Yine komiteyle e, konuşulması gereken e, ve önemli olduğunu düşündüğümüz konulardan bir tanesi, bir veri ihlali gerçekleştiğinde nasıl davranacağız? Öncelikle aslında veri ihlali nasıl gerçekleşir? Hangi durumlar veri ihlali ile sonuçlanabilir? Bunları konuşmak gerekiyor. Örneğin kişisel veri içeren bilgisayar, tablet, hafıza kartı veya sair bunun gibi cihazların çalınması, kaybolması gibi durumlar veri ihlaliyle neticelenebilir. Yine basit veya güvenli olmayan bir şifrenin kullanılması sebebiyle sistemlerin ele geçirilmesi, sistemlerin hacklenmesi e, tabii ki veri ihlaliyle sonuçlanabilecek bir durumdur. E, kişisel verilerin hatayla, sehven de olsa e, yetkisi olmayan bir kişiye veya kişilere gönderilmesi yine veri ihlaliyle sonuçlanabilir. Bilişim sistemlerine, şirketin bilişim sistemlerine yetkisi olmayan kişilerce giriş yapılması e, veya erişim yetkisi bulunmayan, yani aslında yetki matrisine aykırı şekilde bazı bölümlere yetkisiz kişilerin erişim yapması aynı şekilde veri ihlaliyle sonuçlanabilecek bir durumdur. Yine şirket içerisinde fiziki anlamda düşünürsek de şirket içerisinde kişisel verilerin tutulduğu fiziki bir arşiv varsa, bir arşiv odası varsa bu arşiv odasının kapısının açık bırakılması veya e, yapılan bir toplantının üzerine e, toplantı materyalleri masadayken toplantı odasının kapısı açık bırakılarak toplantı odasının terk edilmesi de e, yine veri ihlaliyle sonuçlanabilecek bir durum olarak örnek verilebilir.